Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Ee, kanalıma destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bu videomu da beğenirseniz beğen butonuna basıp sayımızı bilelim arkadaşlar. Yemin dizisinin yakışıklı oyuncusu Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ve diğer oyuncularının resimlerini sizle, sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, ve yeni bölümde neler olacak biraz tüyo vermek istedim. Yeni bölümde e, Cavidan yine oyunları ile devam ediyor. Reyhan'ın bebeğini düşürmek planları e, istediği gibi gitmiyor ve Reyhan ve Emir ise çok mutlular. Dizide dü- düğün mü var? Kemal ve Narin düğün yapmak istiyor ve Kemal ve Narin çok muhteşem bir düğünle evlenecekler. Yeniden evlenecekler tabii ki de. Ee, ve yeni paylaşımları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, Kemal ve Narin'in düğününden e, son fotoğrafları da sizlere sunacağım. Ve Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın da yeni çektirdiği ve Instagram hesabında paylaştığı fotoları da sizlerle sunuyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz ve eğer beğendinizse beğen butonuna basıp videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım bu videom sizler için bilgilendirici ve sevindirici bir video oldu. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.